Arkadaşlar ilk defa Royale Pass yenileyeceğim. Bir geri sayım yapmamız yok mu peki? Çok heyecanlandım.
O üç, iki, bir ve
Abartma lan diyormuşum.
Havai fişekler patlıyor.
Ha, Ha.
Ne diyor?
Aha. Analı arvattı.
Ben tıklamayacağım ya şimdi oraya bir.
Çok heyecanlandım. Çok bir sürü para vereceğim. Ya bende bu görüntü yok bu arada. Bunu editle video koyalım.
Ee? Sende niye o yok ya?
Bilmiyorum, bende gözükmüyor. Bozuk bende bu.
Biri, birinde daha yoktu.
Of abi bu ne, ben ben var ya on yedi sezondur bu oyunu oynuyorum, böyle kask görmedim.
Oo. O değil de gerçekten kask güzelmiş ha. Baksana şey, şu detaylar falan güzel yani. Tamam. O sen...
Çık bir tane var.
Geliyor geliyor.
<laughs> Fero şeyden açıyor. Oo bak bu da iyiymiş ha.
Feromon vardı vay.
Sendeki sıkıntı yok. Fero abi kesecek buraları.
Aa bir dakika, A G ile de şey yapabiliyor musun?
Burada diyor ki.
Hayır.
Bak burada diyor ki altı yüz U C'de alabilirsin benim Royal Pass'ımı, sekiz bin A G'ye de alabilirsin benim.
Hayır.
Ha, yok.
Abi.
Diyor ki kazanabileceğin şey bu. Ya oğlum Hiç İngilizce sıfır ya.
Aynen. Alırsın geri diyor ya da diyor altı, sekiz bin A G alırsın.
Gel.
altı yüz U C diyor, ben sana geçirim diyor, ondan sonra sekiz bin senin benim diyor. <laughs>
Şimdi pes yükselt diyeceğiz.
Ya,
Çıtır çıtır.
Çıtır çıtır. Evet. U C'miz çok olduğu için.
Aha, başladı. Royal Pass.
Güzel. Şöyle bin sekiz yüz U C'yi hemen.
üç yüz.
Yok istemiyorum. Bunu böyle direkt bundan yapıyorum ama hiç yapmadım arkadaşlar, bilmiyorum.
Aa,
Kanka evet, Elit Pass o, Elit Pass. Ben onu alacağım işte.
Tamam aldık.
Lan nasıl bir yapıyorsun?
Aldın ya?
O neymiş? O efsaneymiş ya. Analı arvatlı bir durum söz konusu şu an arkadaşlar.
Ne diyor?
Kapat dedik. Oo baby yirmi altı. Al diyelim. Bakalım ne varmış. Hızlı bir şekilde Royal Pass rütbesi atlamak için atlamak tamam.
Evet.
Peki. Evet.
Böyle şeylere inanmaya gerek yok.
Şimdi Şu bu neymiş ya?
U C alacaksın ödüllerini sen. Ödüllerini U C olarak vereceksin.
Sol alttan da işaretli hepsini alsın.
Oo bu neymiş ya? Oo suratsız palyaço seti. Yok ya, çok beğenmedim bunu.
Bu neymiş?
Nasıl beğenmedim? Bu efsaneymiş.
Videonun konsept, konsept olarak.
Abi her sezon bok gibi.
Bak iki kıyafet verecek.
Oo bu iyiymiş ha. Suratsız palyaço. Bu bir yerden tanıdık geldi. <clears throat> Bakalım şafak süslemesi, süsleme güzel. Ah işte kask. Bu kask vallahi sevdim bunu ya. Benim kaskım da çok az arkadaşlar.
Bu mermi de geçilmez ha.
<laughs> Ya iki, iki tane şey verdi. Puan koruma, kademe koruma.
Bu kaskı A V M iki, iki atıyormuş. Tek atmıyormuş.
Yeni şey var.
<clears throat>
Buna bir bakalım. Oo güzelmiş evet.
Dansa bak ya. Keşke ben olsam.
Bunu sokakta yaptılar.
Böyle bu dan... Peki mesela oyun Fero oyunu bırakmış olsan ve bu dansı sana hediye edecek olsalar geri başlar mısın?
Deli diye.
Aa, imkansız, imkansız.
Başlamaz mısın?
Ee, üç kere oyunu indiririm. Üç kere.
<laughs>
Kanka altmışa gelsene be.
Üç kere ağza üç kere buruna öyle mi sen?
Bir dakika dur şöyle sırayla bakalım şuna. Kıyafet. Bu da kafası mı? Evet. Bu da kafası.
Yavaş yavaş. Heyecanı kaçmasın.
Oo M on altı güzelmiş ha. Bu kimin? Benim M on altım değil. Ha demek M on altı veriyor bu sezon.
Vermeyecek maaşımı.
Bu kimin hemen altı.
Devam edelim arkadaşlar. Şöyle bakalım bakmaya.
Bu motor neydi?
Motor mu? Nerede oğlum? Ha, oğlum, Belli, belli ki oyunu bilmiyor ya.
Solda.
altmışa gelsene.
Oğlum.
Ya bak yine bir bok yok. Uçağı nasıl?
Güzel işte.
Uçağı güzelmiş bu arada, beğendim.
O, o uçak süper bir şey değil mi sana?
Uçak güzelmiş harbiden. Devam et devam. Oğlum bir şey var artık.
Yani vektör ve- veriyor, levye veriyordu.
Ha, aynen. Vektör. Aşağı, ben pahalı yere bakıyorum abi. Fakir yerlerine bakmıyorum.
Le altında da levye var.
Zengin ya tabii ya.
Ama bu levye güzelmiş bak. Orak. Orakmış abi bu.
Orak.
Oğlum bir para harcıyorum. Üşüme geldi bana ya.
Aa, burada iki tane mi kıyafet seçebiliyormuşsun?
Aynen bak bu da var.
İkisinden birini.
Bu da var. Hangisi güzel sizce? Bak bence de, bence bu
Bence bu.
Bence de bu daha güzel.
Kanka bu dokuzuncu sezonun kıyafete benzemiyor mu?
sezon.
Bak bu daha güzel.
Gerçi bu da güzel gibi ya.
Ulan bildiğin firavun ya. Şunu alacaksın var ya. Sen oturacaksın üstüne.
Bir de onun bir seviyesi var ya. Üf.
Arkadaşlar bedava firavun bulduk. <laughs> Çanta nasıl? Bu neymiş ya? Bu da şey
Heh.
emoji.
Kill abi.
Oo bu şey lan e, Muhammed, Muhammed Ali var ya, kaç on saniye falan yumruk yemiyor, böyle böyle kaçıyor. Onu biliyor musunuz mu? Şey derken.
Al işte ya.
Boksör, bir tane boksör adı verecektim de.
Bende niye sıralama dışı yazıyor?
Bu da yüzüncü şöyle.
Anıl abi bende de sıralama dışı yazıyor.
Emojisi de var. Oo baby güzelmiş bu arada ha.
Bende de
O neymiş reis? O neymiş?
Bu güzelmiş. R P puan kartı.
Kafalı yok mu bunun?
Bak buradan kafası yok herhalde abi.
Of tam senin sayıya yükseldik.
Kardeş. Tamam, bence daha yükseltmene gerek yok.
O neymiş?
Örümcüler bombası. Oo bomba güzelmiş ama acaba bu da baktan mı ya?
Yeni gelenler bug'lı oluyor genelde ya.
Oo, levelin iyi iyi iyi.
Evet şimdi geri kalan U C'ye Royal Pass'i hemen bir... Bu ne? Ya oğlum her seferinde niye soruyorsun ya? Rütbe al diyelim. Şöyle hepsini alalım. Bak fakir işi olduğu için.
<laughs>
Ee, altı bin sekiz yüz doksan. Tamam.
Üf, üf, üf.
Oy. Oh.
Zengin zengin.
Bis, üf.
Tamam şimdi uçak bizi beklesin. Bu neymiş?
Bir dakika, hangisini alacaktık lan? Bu bence so önce soldaki
Bence soldaki daha iyi. Net.
Bence de soldaki.
daha iyi. Tamam diyek.
Tartışmaya kapalıdır bu konu.
Bir gün param olursa soldakini al.
Biraz gösterişli olsun.
Tartışalım.
Sağdaki silaha benziyor.
Ananı avratı.
Oha lan destansı.
Oo.
Of of Barışıyor. Hayırlı olsun. Ben bile mutlu oldum şu an.
Eyvallah. O, o da destansı.
Yani başlıyor.
İki tane destansım oldu.
Ananı avratı.
Zenginsin ha başlıyor.
Tamam dedik. Oğlum bir sürü bir şey verdi ya bu arada.
Gör.
Şey, bu ne?
Muhafız zırhı.
Lan şu ama
Bu, bunu açtırayım mı?
O
Free de Free de Free de.
full level.
Free de. Tıkla. Hah. İşte bu ya. Tamamdır.
Bed Nerede bedava orada biz.
Şu an senin şeyin R P şöyle altın gibi gözükecek.
Nerede beleş oraya yerleş.
Sonunda.
Tamam şu an.
Barış abi şey diyor. Free görüyor. Free ise tıkla bir şey olmaz.
Free.
Aa iki tane şey vardı.
Ne vardı abi?
Ticket'ta.
Bak tıkla, görev kartı vardır ortada.
Tıkıt tıkıt.
Gözükmüyor bak. Tıkla ha.
Evet.
Hop onda aldı. Nerede beleş?
Ha, tamam şuradan bir de görev de yapalım ki biri eğer yükseltip bunu kaçırırsa. Tamam oğlum tamam. Oo değişmiş ha, arayüzü değişmiş. Arayüzü güzel olmuş bence. Baksana.
O sen yüzeceksin ya onun için yapmış.
Aynen.
Bak senin ikinci haftadaki görevler de açıldı şimdi.
Hani. Oo baby.
Korktum Barış'ı.
Bu neymiş ya?
iki yüz lira yedi
doksan U C.
Abi direkt maça gir maça.
sandık.
Bu ne? doksan U C bu neymiş ya?
Tıkla. Tıkla bir şey, o sandık açıyorsun ya.
O sandık.
Oo bir dakika. Çok iyi lan. Tıkla tıkla. Hayır hayır öyle değil. La dur U C'yi buldun sen de harcı.
Al işte.
Ha ne abi? Bu mu?
<laughs> Tıkla bir. Hayır hayır içindeki paketlere bak yani. Ne varmış? Tıkla mesela arabaya. Yakından görelim. Of.
O araba güzelmiş bu arada.
Oğlum.
Oo kardeşim o güzelmiş.
Onunu avradını.
Bunu bunu nasıl açacağız şimdi?
Onu görev yapıyorsun da birikiyor ya puan.
İşte orada
Ha.
Godzilla'nın arabasına benziyor.
sen bundan
Bundan yapsam yok bende.
işte sen bundan bayağı açacaksın Barış'ın ya. Çünkü yüzledin.
Şunu şunu açsam
Şöyle düşün. Ben elit aldım diye kaç tane açmıştım biliyor musun abi? Sadece elit aldım diye kırk tane falan açmıştım.
Oğlum sen kaç bine yüzledin şu an? sekiz bine.
Abi kaç bulucu kaldı baksana bir.
bayağı sekiz bin U C, yani seksen, yani sekiz bin U C yükselttim. Şey açmamız yok mu? Sandık. Bunun üstüne bir sandık açalım.
Oo iki bin U C. Bence ne aç biliyor musun?
Klasik. Belki bu M dört çıkar.
Abi klasikte çöp çıkar bu arada.
Lan ne klasiği. O çok pahalı. Ben sana bir şey diyeyim mi? M iki yüz kırk dokuz aç.
Aynen.
Net.
Aynen abi. Tek tek atan bile oluyor.
Net söylüyorum.
Yeniden dedik.
Abi harbi görükmüyor ha.
Bok çıktı anasını satayım. Bunu mu aç açlıyorsunuz?
Aynen abi.
Bunda ne var ki oğlum?
Kesin.
Bunda hiçbir şey yok ki.
M iki M iki dördün çıkma olasılığı çok yüksek.
Barış'ın ya. Aynen. Ama sen bilirsin.
Bak bakalım. Oo iki yetmiş beş.
Yani tek atan bile var abi. Tek.
Lan ne iki yetmiş beşi manyak mısın? Bak kaç yazıyor? on yedi yazıyor bak. Epic öyle şey. M iki yüz kırk dokuz.
Oo tek attık.
Esas değil ki o. Epic.
Bismillah, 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 bismillah.
Yeniden. <laughs>
Eren onu nasıl ayarlıyorsun hemencik ya?
Geçtik.
Uygulama.
Soundpad'den.
Barış'ın indirim yok mu?
Her abi Allah abi.
Sen indirimden açsana, tek tek açmak mantıklı değil bu arada.
Tamam. Hadi bir tane onlu açayım.
Oğlum niye tek tek açtın lan?
Bir tane onlu yapıştırıyorum.
İndirim var.
Yapıştır gitsin be. Para benden mi çıkıyor?
Sen şu an zarar ettin biliyor musun?
Arkadaşlar.
Oy.
<laughs>
Bir şey değil mi? Sen, sen bir daha yapma.
Oha bu ne?
Bu çıkmıyor. Hiçbir şey çıkmadı.
Lan U C bitmiş.
Abi iki onlu da açabilen vardı.
Ne?
U C bitmiş diyor.
Aç bari bir onu da aç bari.
Şurada şunlardan çıkıyor değil mi?
Yapacak bir şey yok.
Ee, o premium sandık da açasım vardı da neyse.
Peki sen...
Dur bir dakika, şu silahlara bir bakalım ya. Oradan buradan bakmayı unuttuk. Şu bir
Oy.
Seti kullan, seti seti.
giyelim şunları. Alınma tarihine göre diyek.
Oy.
yüz leveli giy bence. Uf.
Oğlum bu hiç iyi değil bu arada ya.
O zaman Firavun'a benzeyen.
Bak bak
Kuştaki daha iyi
Oy.
üf.
yani.
Oha bir şey diyeyim mi?
Ananı avradını.
Güzel ha.
Bu iyiymiş bu arada. Onun kafalığı var.
Kaskı da
O har
Abo.
Ee,
harbi iyiymiş bu arada.
bar barışıyor.
Lan daha benzedim.
Oy. Oğlum çanta bu olsun bence de. Ya da şey yap.
Çanta.
O buz diyarı bir şey var ya.
Değil mi? Yok, bu yakışmadı.
Aynen.
Yakışmadı bu arada.
Yakışmıyor.
Şu iyi, şu iyi.
Aynen bu güzel.
Kaskını da takalım. Oo baby.
Ananı avradını.
Gökhan vay.
Oğlum ben seni maçta görsem adam zengin falan.
<laughs> Adam zengin abi.
Çok, çok iyi değil mi?
Şimdi şuradan bir dakika ya. Şu şeyi de alalım. Oo bu neymiş ya?
Aha mükemmeliyetçi geldi.
Ee, bir dakika gün.
Onu bir tane daha bir tane daha R P açarsan şey geliyor. M iki yüz kırk dokuz geliyor.
Şimdi buradan ha
Barışıyor. Benim bu U C hala yatmadı. Nasıl geliyor bu?
kendi geliyor ya.
Hesabım geliyor. Geliyor. Hesabım geliyor direkt.
Ne kadar sonra geliyor?
Ay kendi birazdan gelir ya. Ben iki de çok uzun sürmemişti. Şimdi altı yüz yetmiş U C'miz kaldı. Onda bekleyelim, belki bir şey gelir, şu pazarlık yaptan falan var ya.
He.
Evet. Şuradan yakın dövüşte de orağımıza da şey koyduk. Tamam herhalde.
Hadi bakayım.
Hadi bakayım. Arkadaşlar video bu kadardı.
O
Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada yorumları da okuyorum. Yorum yazarsanız <laughs> eyvallah Anılcım, çok teşekkürler.
Facebook'ta her gün yayındayız arkadaşlar. Barisinho.
<laughs> Ferocum şimdiden ellerine sağlık. Görüşürüz.